Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çıtır çıtır ve çok lezzetli pratik bir börek tarifi paylaşacağız. Böreğimiz için gerekli malzemeler: yarım çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, altı yemek kaşığı yoğurt ve üç adet yufka. İç harcı için öncelikle istediğimiz kadar kaşar peyniri rendeliyoruz. Daha sonra yarım demet maydanoz doğruyoruz. Maydanozları doğradıktan sonra iç harcı hazırlamak için iki yüz gram beyaz peyniri bir kabın içerisinde çatal yardımıyla eziyoruz. Sonra üzerine toz biberimizi ve kaşar rendemizi ekleyip harcı karıştırıyoruz. Son olarak maydanozları da ekleyerek harcı hazır hale getiriyoruz. Yufkanın sosunu hazırlamak için öncelikle yoğurdumuzu genişçe bir kaba alıyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Daha sonra yumurtamızı ve yağımızı ekleyerek sosumuz homojen bir görüntü alana kadar karıştırıyoruz. Sonrasında böreğin yapışmaması için tavayı bir fırça yardımıyla güzelce yağlıyoruz. Yağladıktan sonra içerisine bir adet yufkayı yerleştiriyoruz ve iç kısmı tekrar yağlıyoruz.
Sonra üstüne yarım adet yufkayı parçalar halinde yerleştiriyoruz ve üzerine hazırladığımız sosun yarısını döküyoruz. Bu işlemi bir kere daha tekrarlıyoruz. Daha sonra yufkanın üzerine iç harcımızı döküyoruz. İç harcımızın üzerine yine yarım yufka yerleştiriyor ve tavanın kenarlarından kalan yufkayı katlayarak böreğimizin üzerine kapatıyoruz. Ardından tavamızı ocağımıza alarak orta ateşte kızarana kadar pişiriyoruz. Bir spatula yardımıyla pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz.
Hadi.
Altı piştikten sonra bir tabak yardımı ile böreğimizi ters çevirip böreğimizin yapışmaması için tavamızı tekrar yağlıyoruz.
Siz de bizim gibi pişmeden çevirdiyseniz tekrar tavaya alarak pişirmeye devam edebilirsiniz. Çıtır çıtır pratik böreğimiz çok lezzetli oldu. Hepinize tavsiye ederiz. Şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.